Ediyor. İlk stüdyo konuğumuzu ağırlıyoruz artık. Gezgin, rehber, aynı zamanda da bir yazar olan Sayın Saffet Emre Tonguç bizimle birlikte bir günde. Hoş geldiniz tekrar bir güne.
Hoş bulduk.
Ee, yine çok keyifli bir şey yaptınız. Çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Ödüllü, bol ödüllü e, kitaplarınızın yanında yine ödüllü İstanbul hakkında her şeyin hemen ardından şimdi böyle vizörümüz biraz daha daraldı ve Boğaz Hakkında Her Şey kitabı da okuyucuyla buluştu.
Her şey geldi.
Hemen Erguvanlı, bu fotoğraf çok güzel, bununla başlayalım zaten.
Çok teşekkür ederim.
Boğaz'ın anlamı Erguvanlı.
Çünkü bu benim çok sevdiğim bir fotoğrafımdı. Bir gün eve dönerken e, çekmiştim. Ve e, ileride bir gün Boğaz kitabım olursa muhakkak bunu kapak fotoğrafı olarak kullanacağım diye düşünmüştüm. Beğendiğinize çok sevindim.
Sıcacık olmuş kapağıyla birlikte. Kitabın içindeki bilgiler de sıcacık. Çünkü İstanbul hakkında en yenilenmiş bilgileri görüyoruz.
Çok güncel bilgiler.
Tarihiyle birlikte güncellenmiş bilgiler var. Bu üç yüz altmış e, sayfa içinde neler var? Biraz sizden dinleyelim.
Valla aslında yok yok adı gibi bir kitap oldu Boğaz hakkında her şey. Boğaz hakkında ne düşünüyorsanız hepsini kitapta bulmanız mümkün.
Hı hı.
E, fakat öncelikle e, Boğaz yalıları çok e, ön planda kitabımızda. Çünkü biliyorsunuz Boğaz'da birbirinden güzel yalılar var. Tarihi Osmanlı yalıları var. Ve e, yalıların sayısı altı yüz civarında. Bunların üç yüz altmış tanesi tarihi nitelik sayı, e, yalı sayılıyor. Yani birinci, ikinci ve üçüncü sınıf yalılar. Ve biz bunlardan yaklaşık yüz on tanesini, kayda değer bulduğumuz yüz on tanesini kitabımıza koyduk ve e, bu kitapta da çok sıra dışı bir şey yaptık.
Hı hı.
Bugüne kadar yapılmış olan Boğaz ve İstanbul kitaplarında hep yalıları dışarıdan görürsünüz. Yani içeride nasıl bir hayat vardır, ne olup biter bunları bilmezsiniz ya da dekorasyonları nasıldır, e, nasıl dekore edilmişlerdir pek fikir sahibi olamazsınız.
Hı hı.
Biz yirmiden fazla yalının iç fotoğraflarını kullandık. E, dolayısıyla insanlar artık iç fotoğraflarını da görme şansına sahip olacaklar. Bu e, sıra dışı bir özelliği oldu kitabımızın.
Kitabı diğerlerinden ayıran bir özellik oldu aslında o iç mekan fotoğrafları, oradaki yaşamlar, e, kullanılan objeler dikkat çekici o fotoğraflarda.
Evet. Kesinlikle. Çok doğru. Evet, evet. Ee, çünkü yalıların içerisinde çok ilginç hayatlar var. Mesela kullandığımız iki yalının e, Osmanlı döneminden kalma orijinal hamamları duruyor. Bu hamamların fotoğraflarını koyduk.
Hı hı.
Bir tanesinde Zarif Mustafa Paşa yalısında ise kahve odası var. Ve e, kahve odası çok ilginç çünkü vakti zamanında orada yüzme havuzu varmış. E, yalı Boğaz'daki en eski yalılardan biri, bin yedi yüzlü yıllardan kalma üç yüz senelik bir tarihe sahip ve tabii bin yedi yüzlü yıllarda kadınlar denize giremiyorlar.
Hı hı.
Mahremiyet dolayısıyla evin içinde denize girmeleri için bir deniz hamamı yapılmış.
Hı hı.
Ve bugün oturan aile onun üzerini camla kapatmış. Altında hala boğazdan gelen su var ve içine balıklar, deniz hayvanları koymuş. Siz kahvenizi içerken düşünebiliyor musunuz? Deniz yıldızları, balıklar falan aşağıda <laughs> yüzüyorlar. Böyle evin içinde.
Evin içinden bunu görebiliyoruz.
Evet. Yani bugünkü anlamda baktığınızda o deniz hamamı dedikleri e, kapalı bir yüzme havuzu.
Evin içinde bulunan böyle çok ilginç özelliklere de e, kitapta yer vermeye çalıştık. Aynı zamanda efsaneler var, yalıların hikayeleri var. Çünkü gerçekten birbirinden ilginç e, hikayeler yatıyor baktığınızda yalılarla ilgili.
Hı hı. Tarihleri de var. O da önemli.
Tabii tabii tabii.
Böyle kısa kısa bilgilerle.
Kesinlikle mimari olarak yani biz e, mümkün olduğu kadar hap bilgilerle e, insanlara çok şeyler anlatmaya e, çalıştık e, bu kitapta. Ve e, kitabımız aslında bir e, rota takip ediyor.
Evet, ben de tam o rotayı şu anda sormak istiyordum. Çünkü Boğaz dediğimiz zaman bir uçtan bir uca anlatacak çok fazla şey var.
Çok, çok haklısınız.
üç yüz altmış sayfaya e, her şeyi sığdırmak da aslında güç. O yüzden nasıl bir rota izlediniz? Hangi durakları e, belirlediniz?
Şöyle yaptık. Öncelikle e, Boğaz'ın çok önemli bir konumu var. Çünkü İstanbul'u e, ikiye bölüyor. Baktığınızda İstanbul dünyada iki kıta üzerine kurulmuş yegane şehir.
Hı hı.
Ve Boğaz da e, bu su yolu da e, şehri ikiye e, bölüyor. O çerçevede biz öncelikle Avrupa yakasından başladık ve Can Kurtaran'dan, yani en güney noktadan en yukarıya kadar, Rumeli Feneri'ne kadar çıktık ki yirmi bir tane e, farklı konu var burada.
Boğaz'ın girişine kadar.
E, bütün Boğaz köylerini e, bu rotanın içine koyduk. Emirgan'dan tutun da Bebek'e kadar, Rumeli Hisarı'ndan tutun İstinye'ye, Yeniköy'e kadar her yeri bulabiliyorsunuz. Aynı zamanda çok ilginç yerleri de ayrı konular halinde değerlendirdik. Mesela bir Dolmabahçe Sarayı, bir Çırağan Sarayı, Yıldız Parkı, bunlar ayrı konular içerisinde e, yer aldı o rotamızda.
Hı hı.
Ee, sonra Asya yakasına geçtik. Asya yakasında da yolculuğumuza Moda'dan başladık. Gene kuzeye doğru devam ettik. Çünkü bir e, tekne turu yaptığınızda ya da bir vapurla dolaştığınızda Boğaz'ı, e, o da aynı rotayı takip ederek yukarıya, Karadeniz'e doğru çıkıyor.
Hı hı.
Ve bu çerçevede de Anadolu Kavağı'na, hatta daha ilerisine Poyrazköy'e, Anadolu Feneri'ne kadar uzandı yolculuğumuz.
Ve aynı zamanda orada e, o rota boyunca nerede kalınır, nerede ne yenilir, e, gezdiğiniz mekanlar aslında ne anlam ifade eder, tarihte o mekanlar ne diye kullanılmıştır.
Nerede yenir? Kesinlikle.
Her türlü bilgiyle donanmış vaziyette eski ya da yeni elinizde bulabileceğiniz bu kitap çıktı.
Kesinlikle, kesinlikle. Çok doğru söylüyorsunuz.
E, bir de kolaylık olsun diye bir harita var.
E, haritayı da koyduk. En azından insanlar haritaya baksınlar. Hatta bu e, otuz dört tane konudan oluşuyor e, kitabımız. Her e, konunun yanına bir tane de kutucuk ilave ettik ki insanlar bir e, işaret koysunlar. Böylelikle kitaptaki kaç yeri e, gördüklerini e, görebilsinler e, istedik. E, çünkü gerçekten çok fazla şey var kitapta. Bütün sarayları bulabiliyorsunuz. Beylerbeyi Sarayı'ndan e, Dolmabahçe'ye kadar.
Evet.
Kasırların hepsi var. E, köşkler var. İşte Küçük Su Kasrı var, Ihlamur Kasrı var. E, ne de olsa o da Beşiktaş'ta yer aldığı için Boğaz'ın bir parçası halinde görülüyor. Müzeler var. E, Deniz Müzesi'nden tutun da e, Sakıp Sabancı Müzesi'ne, Sadberk Hanım Müzesi'ne kadar bütün onları koyduk.
Sadberk Hanım Müzesi var.
Çok güzel ibadethaneler var. Bütün e, camiler olsun, kiliseler olsun, sinagoglar olsun. Bunlar da e, kitabımızın bir parçası e, haline geldi. Çünkü Boğaz o kadar çok tarihi eserle e, süslenmiş ki onlarsız kitabın eksik olacağını e, düşündük. Mesela Yazlık sefarethaneler var. Yani çok önemli konsolosluk e, binalarının yazlık mekanları var.
Hı hı.
İşte İtalyan sefaretinden tutun da e, Rus sefaretine kadar, Alman sefaretinden tutun da İspanyol sefaretine kadar onların yazlık binalarının hikayelerini de gene kitabımızda anlatmaya çalıştık.
Hı hı. Ve anlatırken aslında bol da fotoğraf kullandınız.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bol bol.
Çünkü daha önceki kitabımız İstanbul Hakkında Her Şeydi ve onun İngilizce versiyonunu yapmıştık İstanbul'da Ultimate Guide olarak.
Hı hı.
Bu kitap çok büyük bir başarı kazandı. Yılın en iyi kitabı ödülünü aldı. Amerika'da New York Times olsun, International Herald Tribune olsun çok önemli dergilerde ve gazetelerde çıktı.
Hı hı.
Ve o kitabımızda üç bin fotoğrafla süslenmişti. Bol miktarda harita vardı, eski gravür vardı, eski kartpostallar ve fotoğraflar vardı. Aynısını Boğaz Hakkında Her Şeyde de yapmaya çalıştık. Çok değerli fotoğrafçılarla çalıştık. Onlara buradan teşekkür etmek istiyorum. Onların fotoğrafları gerçekten çok renkli hale getirdi. Panoramik fotoğraflar e, yerleştirdik kitabın içine. Çünkü bunların e, üstünde bütün o yerleri gösterdik.
Evet.
Bazen insanlar manzaralara bakıyorlar ama manzarada ne gördüklerini bilmiyorlar. Biz de onun için burası işte Zarif Mustafa Paşa Yalısı, yanındaki Komodor Remzi Bey Yalısı, şu gördüğünüz Adile Sultan e, Sarayı diyerekten üzerinden e, oklar çıkartarak o yerleri de panoramik fotoğraflarda işaretledik.
Farkında olmuyorlar. Hı hı. Aslında şöyle e, şimdi havalar ısınırsa eğer, bu kara kış giderse vapura binip elinize simitinizi çayınızı aldığınızda bir de bu kitabı alırsanız o rota boyunca vapurda Boğaz turu boyunca aslında nerede ne var, hangi anlamı ifade ediyor çok rahatlıkla bu kitaptan takip edebilirsiniz.
İnşallah. Kesinlikle.
Şimdi Boğaz hakkında her şey diyoruz, sizinle sohbet ederken bir yandan da fotoğraflar elbette, görüntüler de ekrana yansıyor.
Tabii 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 tabii.
Ee, Boğaz diyoruz, Boğaziçi Köprüsü'nü de görüyoruz. Siz zaten kitaba Boğaz'la başlıyorsunuz.
Hı hı.
Boğaz ve köprüleri, dünyanın kolyesi diye.
Kesinlikle.
Köprüler hakkında ne düşünüyorsunuz kişisel olarak?
Ee, köprüler aslında e, gece halleri, maalesef geceliğin e, renklerini ben çok fazla beğenmiyorum.
Gece halleri bir de özellikle onu sormak istiyorum.
Yani ışıklandırılması kesinlikle çok hoş bir fikir ama ışıklandırılmada birazcık değişiklik yapılırsa çok daha güzel e, gelebilir göze.
Evet.
Mesela birinci köprü çok equalizer gibi geliyor bana. Hani müzik setlerinde olur ya, equalizerlar, lambaları sürekli e, değişir. E, bir ondan şikayetçiyim. İki, bence İstanbul'a iki tane köprü yeter. Üçüncü köprünün olmaması lazım diye düşünüyorum. Çünkü İstanbul'da şu anda ciddi bir nüfus fazlalığı var. Bana göre dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi ama on altı milyon nüfus İstanbul için çok fazla. Keşke Sydney gibi olsaydı, dört beş milyon bir nüfusta kalsaydı. Çünkü bu İstanbul'un kaldırabileceği bir nüfus.
Hı hı.
Ama üçüncü bir köprü yaptığınızda yeni nüfusun gelmesine de sebep oluyorsunuz. Çünkü çok daha fazla sayıda insan o yeni açılacak yerlere, yerleşimlere, bugün orman olan ama ileride şehir olacak bölgelere yerleşecekler. Bunun için de tehlike e, sinyalleri görüyorum şehir açısından ve ben en çok şundan korkuyorum.
Hı hı.
Bir gün gelecek İstanbul dünyanın en büyük otoparkı haline gelecek. İnsanlar arabalarını bırakıp evlerine yürüyerek dönmek zorunda kalacaklar. <laughs> Çünkü trafik kilitlenecek ki bugün de <laughs> örneklerini yaşıyoruz bunu.
Ee, umarız o günleri görmeyiz. O günler gelmez ki görmeyiz daha doğrusu ve köprüler ve ışıklandırmaları konusunda da düşüncelerinize katılıyorum.
İnşallah. İnşallah.
Ee, duyan gelmiş gibi aslında ışıklandırma daha belki sade haliyle İstanbul'un o güzelliğine yakışır hal alabilir.
Evet.
Ee, siz e, bu kitabı yazarken mutlaka İstanbul'da bilmediğiniz nokta yoktur ama aa, ben bile bilmiyordum, çok ilginçmiş dediğiniz bir şeyle karşılaştınız mı?
Aa, çok fazla şeyle karşılaştım. Yani ben İstanbul hakkında her şeyi yazarken de çok fazla şeyle karşılaştım ki o kitap bizim yaklaşık üç senemizi almıştı. Bütün şehri adım adım dolaşmıştık İstanbul hakkında her şeyi hazırlarken.
Hı hı.
Ee, Boğaz hakkında da e, çok ilginç e, bilgilerle karşılaştık. Mesela bir tanesini hemen aktarmak istiyorum.
Lütfen.
Ee, Mısır Konsolosu en güzel binalarından biridir. Hemen Bebek'te yer alır.
Yenilendi.
Muhteşem bir Art Nouveau saraydır. Ee, dediğiniz gibi çok ciddi bir restorasyon geçirdi. Daha da güzelleşti.
Evet.
Mesela o Hıdivlere ait. Hıdivler kim? Osmanlı e, döneminde Mısır'ı yöneten valiler. Ve bunlar e, kışın e, Kahire'de e, yaşıyorlar ya da İskenderiye'de.
Hı hı.
Yazında e, çok sıcak olduğu için Mısır İstanbul'a geliyorlar. Ve o sarayda da e, muhteşem zaman geçiriyorlar. E, Hıdiv'in annesi de Hıdiva diye geçiyor ve e, bu kadın Osmanlı'da paşa ünvanına sahip yegane kişi. İkinci Abdülhamit kendisine bu ünvanı vermiş ve kadıncağız e, Cumhuriyet döneminde Cumhuriyet'e e, bu e, sarayı hediye etmek istiyor Türkiye Cumhuriyeti'ne ve bunun için bir e, yazı yazıyor, resmi bir yazı.
Hı hı.
Fakat biliyorsunuz Cumhuriyet'le birlikte bütün bu ünvanlar kaldırılıyor. Paşa ünvanı artık yok, Hıdiva ünvanı yok. E, kadıncağızın e, mektubuna e, şöyle bir <laughs> cevap geliyor: Bebekli Emine Hanım diye. Kadın buna çok sinirleniyor. Nasıl beni Bebekli Emine Hanım olarak görürler? Ve bunun üzerine Türkiye Cumhuriyeti'ne vermekten vazgeçiyor ve o güzel sarayı e, Mısır e, hükümetine veriyor. Sonuçta da Mısır e, konsolosluğu olarak kullanılmasının sebebi bu.
Mısır Konsolosluğu da çok uzun süre o binayı aslında çok hor kullandı. Bunu da söylemek lazım.
Çok çok hor kullandı.
Şu anda yenilendi ama e, çok hor kullandı.
Evet.
Çok yazık ediyorlardı.
Evet.
Neyse ki sınırdan döndü.
Boğaz'ı bir kirlilik abidesi olarak duruyordu. Allah'tan eski görkemine kavuştu.
Evet, merdivenleri bina kadar en az güzel, o üç merdivenleri çok e, çok gerçekten özel.
Çok çok güzel e, bina.
E, kitapta hep özel bilgiler olduğunu söyledik ama siz aynı zamanda özel kişileri de Türkiye'de gezdiriyorsunuz.
Hı hı. Gezdiriyorum. Doğru.
E, onunla ilgili bilgileri de zaten sık sık e, basından yine takip edebiliyoruz.
Hı hı.
E, o gezdirdiğiniz kişiler size böyle İstanbul hakkında, Boğaz hakkında çok özel ne dediler ya da onların da Ee, bir takım böyle endişeleri oldu mu İstanbul'un ve Boğaz'ın geleceğine dair?
Ee, şimdi öncelikle İstanbul'dan çok etkilendiklerini söyleyeyim yabancı misafirlerin. Mesela en son gezdirdiklerimden bir tanesi Amerika'nın ilk kadın Dışişleri Bakanı Madeleine Albright'tı.
Madeleine Albright, evet.
Onunla çok muhteşem zamanlar geçirdik ki e, ondan sonra Dışişleri Bakanlığı yapan kişilerden biri olan e, Colin Powell'la da İstanbul turu yapmıştım.
Hı hı.
Hatta ona da İstanbul'u gezdirmiştim. E, şundan çok rahatsızlar. E, Boğaz'da çok ciddi bir e, inşaat var. Her ne kadar Boğaz'da inşaat yasağı olsa da e, mesela benim e, Boğaz turlarında en çok e, korktuğum bölgelerden bir tanesi Küçük Su önleri. Çünkü oraya geldiğinizde arkada inanılmaz kötü bir site var.
Hı hı.
Bütün bir orman katledilmiş ve tam bir beton yığını şeklinde ki e, Rumeli Hisarı tarafından baktığınızda da e, gözüküyor.
Her yerden görünüyor, evet.
E, ben orayı görmemeleri için elimden geleni yapıyorum. Hemen karşı tarafa anlatmaya bakıyorum. Bakın Rumeli Hisarı var, dünyanın en güzel kalelerinden bir tanesidir. bin dört yüz elli ikide yapılmıştır diye mümkün olduğu kadar uzatmaya çalışıyorum ki o e, çirkinliğe şahitlik etmesinler diye. E, onları bu beton yığını haline gelmesi Boğaz'ın e, çok rahatsız ediyor. Bu konuda her ne kadar Boğaz'da e, inşaat yasağı olsa da e, daha fazla tedbirlerin alınması gerektiğine e, inanıyorum.
Hı hı.
E, ayrıca e, Boğaz'daki restorasyonlar da her zaman çok dikkatle yapılmıyor.
Peki.
E, yani bakıyorsunuz çok güzel bir yalı ama o kadar kötü restore ediliyor ki adeta e, yeni inşa edilmiş gibi e, duruyor. Bunlar da yabancı misafirleri rahatsız eden konulardan biri.
Sonradan içimiz acımasın. Şimdiden söylemiş olalım.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Boğaz Hakkında Her Şey kitabı okumanız için, her zaman elinizin altında bulunması için sizi bekliyor. Çok teşekkür ediyorum Saffet Emre Tonguç.
Ben teşekkür ederim böyle güzel bir program için.
Sağ olun, kolaylıklar diliyorum. Sağ olun. Kısacık bir reklam arası vereceğiz. Sonra tam saat başında devam edeceğiz.